Kocaeli İzmit'in toprağına hayat veren güç, Göksallar Bahçe ve Peyzaj Toprakları doğanın sunduğu en kıymetli armağanlardan biri olan verimli toprak, yaşadığımız çevreyi güzelleştirmenin, kendi sebzemizi yetiştirmenin ve yemyeşil bir çim alan oluşturmanın temelidir. Kocaeli İzmit ve çevresinde bahçesine hayat katmak isteyen herkes için güvenilir, kaliteli ve yıllanmış toprak sunan tek bir isim var: Göksallar. Göksallar, sadece bir toprak tedarikçisi değil, aynı zamanda doğayla uyumlu yaşam alanları kurmanın öncüsü. Çim toprağından sebze toprağına, peyzaj uygulamalarından hobi bahçelerine kadar her alanda verimli, işlenmiş ve zenginleştirilmiş topraklar sunarak bölgenin en çok tercih edilen markası haline gelmiştir. Yıllanmış, doğal ve organik bahçe toprağı Göksallar'ın sunduğu topraklar, yıllanmış ve dinlendirilmiş topraklardır. Bu topraklar zaman içerisinde organik madde bakımından zenginleşmiş, çeşitli mikroorganizma ve minerallerle doğal olarak beslenmiştir. Özellikle sebze ve meyve yetiştiriciliğinde bu tür toprakların önemi büyüktür. Domates, biber, patlıcan, salatalık gibi ürünler ancak sağlıklı ve dengeli bir toprakta lezzetli ve verimli bir şekilde yetişebilir. Göksallar toprağı ile yetiştirilen sebzeler, hem doğal hem de katkısız olduğu için özellikle çocuklu aileler tarafından yoğun talep görmektedir. Evde doğal ürünler yetiştirmek isteyen herkes için birebir. 2. Sebze toprağında uzmanlık ev bahçelerinde, hobi alanlarında veya